İstanbul bugünlerde güvenlik fuarına ev sahipliği yapıyor ama ilginçtir fuarın katılımcıları adı güvenlik olan fuarda yaşanan hırsızlık olayını konuşuyor. Fuarı gezenlerin gündemi ise tacizcileri deşifre eden dikiz aynalı özel gözlük.
Gizli kameralar, yüksek korumalı kapılar ve son teknoloji ürünler hepsi güvenlik fuarında görücüye çıktı. Ancak en çok ilgiyi tacizlere karşı üretilen özel gözlük gördü.
Güvenlik fuarının en dikkat çeken ürünlerinden birisi de bu gözlük. İlk bakışta diğerlerinden pek bir farkı yokmuş gibi duruyor ancak bu tacizciler için özel olarak üretildi. Tıpkı otomobillerdeki dikiz aynaları gibi burada da sağda ve solda o görevi gören farklı bir sistem var. Bu sayede arkanızdan gelen tehlikenin de rahatlıkla farkına varabileceksiniz.
Bu gözlük e, taciz olaylarının engellemesi için.
Ne kadar fiyatı peki?
50 lira civarında.
Nasıl talep var mı?
Oldukça çok fazla.
Gizli kameralar artık her yerde hayatımıza girmiş durumda. Bazen bir kül tablasında yer alan özel bir sistemle görüntü kaydı ederken bazen de bu gözlükte olduğu gibi hem ses hem görüntü hiç düşünmediğiniz bu sevimli rozette de bu gözde yer alan küçük gizli kamera sistemiyle ortamdaki görüntüler artık rahatlıkla kaydedilebiliyor.
Teknoloji artan terör saldırılarına karşı da yeni önlemler geliştirdi. Sadece bir saniyede kapanan yüksek duvarlı butonlar üretildi.
Bizim sloganımız şu, teröre karşı bir saniye diyoruz ve basıyoruz. Bir saniyede sistemimiz cevap veriyor.
Peki ya bunun üzerine araç varsa ne olacak?
Ise bunu güvenli şekilde arkaya doğru kaydırır sistem.
Peki ne kadar kaldırabilir? Ağırlığı nedir?
40 ton. 40 tona kadar kaldırabiliyor.
Artık hırsızlar da teknolojik ve yoğun sisli bir engelle karşılaşacak.
Gördüğünüz gibi sis haline geliyor ve hırsızlar hiçbir şey çalmadan gitmiş oluyorlar.
Fuar güvenlik fuarı ancak bir de hırsızlık olayı yaşandı. Yunanistan'dan özel para taşıma çantasını pazarlamak için gelen grubun televizyonu çalındı.
Take this. And uh, the next day the company come and put another one.
Bu görüntü sadece içinizi ısıtmıyor, evinizde ısınıyor.
Dokunamıyorum. Nedir bu?
Ee, bu bir tablo değil, bu tamamen kızılötesi cam ısıtıcı. Artık evlerimize birer radyatör koymamız gerekmiyor.
Hollywood filmlerinde kullanılan tekniklerle çekilen Çanakkale 1915 filmi.